Evet. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Zeynep'in kanalına. Bugün menümüzde pelte yapacağım ben bugün.
Kırşehir yöresine ait.
Kırşehir yöresine ait, çocukluğumuza ait yediğimiz pelte bu.
Pelte var, yoğurt çorbası var, bamya yapacağım. Bugün menümüz zengin. Kırşehir yöresine ait bamya, çorba, düğün yemeklerimiz bunlar bizim. Köfte de olursa tam düğün yemeği olur.
Sana az bir su, azıcık su vereceğim.
Su şimdi vereyim mi?
Tabii suyunu pekmez, Pekmez sulandıracağım ya.
Şunu. He. Bu şey arıtıcıdan vereyim.
Hı hı.
Küçükken ben çok yerdim de şimdi yemiyorum.
Şöyle kapatayım da suyunu, pekmezini ayarlayayım.
Şu yeter mi? Su.
Az daha ver de
Çok olmasın da. Çünkü yiyen yok. Osman'la sen yiyeceksin.
Ben severim vallahi.
Ben pek sevmem. Küçükken ne kadar yediysem şimdi hiç sevmiyorum. Bazı takipçilerimiz yazmış da ben sevmediğim için yapmıyorum.
Hı.
Bilmediğimizden değil. Kızım yemiyor, ben de yemiyorum.
Puding gibi bir şey herhalde ya.
He.
He, puding sayılır.
Tamam mı?
Hı.
Az pekmez mi koyacağım?
Pekmezini az daha. Ununu alalım. Ocağı da batıracağım bu arada ya.
Ne yapacağım?
Ocağı da batıracağım bu arada ya diyorum.
He, un batırıyor ocağa tabii.
Hı hı, dökülüyor ya.
Mutfağımız küçük ya, biraz sıkıntı.
Evet. Ha.
Bir de şey tezgah yüksekte kalıyor. İnsan hani bir şey yaparken kolu ağrıyor. Un tamam mı?
Tamam.
Ben de bir kaşık da çorbaya un alayım da. Yoğurt çorbası yapacağım. Şöyle. Bunu daha sonra bir şey yaparım.
Ben eski yemekleri daha çok seviyorum vallahi. Eski anam babam yemekleri.
Bu kimin yemeği şimdiki?
Şimdiki yeni işte diyorum ya eskide yani şimdi gençler nesiller bunu bilmiyor.
Biz zaten anam babam yemeğini yapıyoruz. Başka yemek mi yapıyoruz? Ha, onu ben sevmiyorum ben.
Sevmiyorlar, bilmiyorlar.
Ay dizim.
Bu arada bugün iyi yürüyüş yaptım.
İyi yapmışsın ki.
İlk defa korku yaptım. Otobüse yeni bindim ilk defa yalnız başıma.
Allah Allah.
Ne yapayım, korkuyorum.
<laughs> Bugün büyük başarın var.
He. Otobüste çok kalabalık. Gençler vermiyor ya, bir tane vermiyorlar kalkıp da. Halbuki azıcık anlayışlı olsalar şu yaşlı kadınlara, yaşlı amcalara bir yer verelim deseler.
Yaşlı amcalar da günde 10 sefer yapmasın canım. Onlar da öğrenci okula gidiyorlar.
Öyle baktım kızların gözüne baktım ki Fatih teyze otur dillerim diye. <laughs> Biri de vicdana gelmedi. Düşme tehlikesi ani hareket olunca işte düşerim diye ondan korktum, çok korktum.
He, otobüsler birden hareket ediyorlar. Böyle düşenler çok var.
He.
O niye küçük de yağ pişirdin ki? Büyüğe atsaydın.
Tencere küçük ya yanarsa dibi diye şeyi kenarları diye.
Büyük de yap kız.
Onun için öyle yaptım böyle.
Büyüğü açayım mı?
Baksana hemen hızlı şey edince. İstersen şu gözünü aç. Kız kız o zaman.
Kısayım bunu.
Ha.
Tamam getir. Bunu kapat.
Baksana hemen dedi. Sıçramış. Unumuz az bir topaklanması kaldı ya, o da şey olsaydı.
Çırpıcıyla yapsan olmaz mı?
Ben çırpıcıyla ne bileyim hiç.
Olur.
Tamam.
Niye olmasın?
Un topaklanmazdı işte. Aslında buna
Yine olmaz, az bir şey oldu. Karışık.
O kaşığına karıştıkça dağılır o.
He, dağılır o ısındıkça.
Rengi niye beyaz oldu?
Kara mı? Piştikçe o şey olur.
Ha.
Puding de hemen piştikçe şey oluyor ya, rengi değişiyor ya.
Bir tanesi yazmış takipçimizin çullama yaptı da ben çullamayı bilmem. Ben hiç çullama hiç yemedim.
Çullama ben ne yedim?
Kırşehir yöresine ait olabilir de biz yemedik. Her köyde köy köyü değişiyor yani. Bizim köyümüz çirleme ayrı.
çirleme değil mi o?
Çirlemeyi o yap bunu da yap.
İkisi ayrı mı?
O ayrı. Çullama ayrı, çirleme ayrı.
Ben aynı sanıyordum.
Ben çullamayı ne yedim ne gördüm ne de hiç yedim hiç.
Bizde yapmazlar. Bizim köyümüzde yok. Yani bu köy köy de değişir yani adetler, töreler. Pelteyi biliriz. Un helvasını biliriz.
Besmeci bilmeyen Kırşehirliler de var.
Var mı? Var mı? Yok ya.
Evet. Birisi
Var.
Besmece
yazmıştı.
He?
bazıları hani
Birisi yazmıştı bilmiyorum diye.
Olabilir.
biz besmeç diyor, bazıları köylü çöreği diyor.
Bilmiyorum. Bazıları he, değişik değişik. Belki isim değişiktir.
İsim değişikliği de oluyor.
Eskide besmeci özel olarak yapmazlarmış.
He canım.
Mesela köftede köfte yaparken kalanından biraz sobanın üstünde falan hani pişirip yağsız şekilde. Normalde yağsız pişer de biz yağlı yapıyoruz.
Hmm.
Öyle yani. Eski o adetler, töreler yok ki. O eskide köfte mesela taşla tokmakla döverlermiş. Etini döve döve bulgur ilave ederek o daha çok lezzetli olurdu köfteler. Şimdi kıyma ne kadar koyarsan koy yemeğin içinde kıyma yok oluyor yani pişerken.
Şimdi biz tavuk göğsünü biz hiç kullanmıyoruz.
Biz yapmayız he.
Bazı yerler de tavuk göğsünde yapıyor şeyi, köfte yemeği.
Yok, tavuk göğsünü biz besmeçte kullanmıyoruz. Biz yağsız kıyma da kullanıyoruz. Sulu köfteyi eskide tokmakla döverlerdi düğünlerde.
O da daha bir lezzetli oluyor da.
Evet.
Nasıl güzel.
O lezzet, o bulgurlar da lezzetliydi. Etler de. Şimdi etlerde de oyun var.
He.
Hayvanlar besi yemi yiyorlar ya. Değişik ilaçlı bir şeyler. Et kayıp oluyor yani. Nasıl oluyorsa.
Köfteye herkesin değişik değişik bak. Ben hiç salça, un asla katmam köfteye yoğururken.
Salça biz de ben katmıyorum işte.
Unu katıyorlar, salça koyuyorlar. Onlar biz hiç ben asla.
Biz sonradan yapıyoruz salçasını. Biz soğanın içine rendeliyoruz. Bazıları pişirirken soğan doğruyorlar.
Yok canım.
O soğan da içinde böyle yüzünce ben yüz sevmem.
Yüzüne çıkıyor suyunu, iyi olmuyor.
Rendelersen içinde gözükmüyor. Lezzetini veriyor ama gözükmüyor. Daha sonra görüşelim.
Peltemizin son aşamasına geldik. Şöyle mi koysam ki? Dökülür de. Soğuyunca da donacak bildiğim puding gibi.
Evet, peltesi. Kırşehir peltesi. İkisini sen ye. İkisini de Osman yesin.
Birini ben yersem yeter. Üç olacak herhalde gibi.
Üç mü?
Baksana dibinde azıcık kaldı.
Onu da şuna koy da yine de.
Başlarına koyuyorum.
Taşmasın. Yok.
Yok aha böyle.
İyi. Ben de kase az şey getirdim. Yetmez mi diyordum.
Oldu bitti işte.
Başlayalım.
İp attım ulaş diye, kız mere mere merem, dağları dolaş diye, yar nö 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 nö. Ben sana niye vardım kız mere mere merem, ellerde keleş diye, yar nö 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 nö. Ayvayım turucum yare yollayım, bülbülüm şahanım dala konayım. Şehre varmadın mı kız merem merem merem, sen ceyiz almadın mı yar nö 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 nö. Ne diyorsun Ramazan dayı kız merem merem merem, sen cahil olmadın mı yar nö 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 nö. Ayvayım turucum yare yollayım, bülbülüm şahanım dala konayım. Merdivenim kırk ayak kız merem merem merem, kırkına vurdum dayak yar nö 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 nö. Dediler yarın gelir kız merem merem merem, koparım yalın ayak yar nö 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 nö. Ayvayım turucum yare yollayım, bülbülüm şahanım dala konayım. Kaynananın gezeni kız merem merem merem, geline kusur yazanı yar nö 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 nö. Oğlu bana diyor ki kız merem merem merem, çal başına kazanı yar nö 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 nö. Bülbül olasım geldi, dala konasım geldi, el oğlu benim neyim yine göresim geldi. İpen alım olur kız merem merem merem, boşluğunun malım olur yar nö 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 nö. Gel yarım sarılalım kız merem merem merem, boşluğu bulduğunu alır yar nö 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 nö. Bülbül olasım geldi, dala konasım geldi, el oğlu benim neyim yine göresim geldi. Başka?
Başka da yok. Nefesim daraldı.
Ben de bir dinlenelim biraz. Aklımıza gelirse yine devam ederiz. Bazen unutuyor ya.
Unutuyor işte.
Bayağı da söylemiyor ya, unutmuşuk.
Bir de nefesim.
Nefes dar. Ben zaten astımım var, daralıyorum da.
Ben de öyle.
Nefesim kesiliyor.
Yürüyken bile döşüm şey gibi ötüyor.
Aynen öyle. Önce de daha iyi söylerdik. Yaşlanıyor.
He.
Kilo alıyor. Astım da var. Önce de nasıl güzel söylerdik.
He.
Rahmetli hanım da söylerdik.
İşte öyle. Durumlar böyle bizde. Sevgili takipçilerimiz. Bu bizim yöresel türkülerimiz. Eskide söylerlermiş. Biz de aklımızda kaldığı kadarıyla sizlere söyleyelim dedik.
Irak'ta
siniler kız merem merem merem, yel vurdukça iler yar nö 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 nö. Yar uzakta olanın kız merem merem merem, kulakları çiniler yar nö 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 nö. Bülbül olasım geldi, dala konasım geldi, el oğlu benim neyim yine göresim geldi.
Duvara
çaktım kazık kız merem merem merem, kaynanam ölmüş yazık ya nö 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 nö. Öldüğünü aramam kız merem merem merem, bir top kefene yazık ya nö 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 nö. Ayvayım turucum yare yollayım, bülbülüm şahanım dala konayım.
Ata
olmayınca kız merem merem merem, kümese girmeyince ya nö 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 nö. Gelinler gün mü görür kız merem merem merem, kaynana ölmeyince ya nö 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 nö. Bülbül olasım geldi, dala konasım geldi, el oğlu benim neyim yine göresim geldi.
Başka ne vardı? <clears throat> Neydi?
Unutuyor işte, unutmasak. Gari hafıza kadar siliniyor hafızada bildiklerim.
Vardı ya aslında da unuttuk.
Çok da işte.
Alaman taksisi gelir susa da söyleyelim.
<clears throat> Alaman
taksisi gelir susada, gece uzun yatamıyorum tasada. Gece uzun yatamıyorum tasada. Beş kuruşu bulamayan erkekler 50 bini gezdiriyor kesede. 50 bini gezdiriyor kesede. Bunu da söyleyeyim yan benim hoca. Bazı merhamete gel benim hoca.
Alaman
dedin ne be karalı, demen benim ciğerlerim yaralı. Demen benim ciğerlerim yaralı.
Bu
aylarda hiç günlerim geçmiyor, yarım Almanya'da işçi olalı, yarım Almanya'da işçi olalı. Bunda söyleyeyim yan benim hoca, bazı merhamete gel benim hoca.
Alaman dinine bekar onu söyledik değil mi?
He.
Misir ekmeği var diye neydi?
Onu bilemiyorum onu.
Yattı yatağa hasır diyorlar. Yedi ekmeği misir diyorlar.
Neydi o? Ha, başı neydi ama?
Sana çakayla oğlum Almanya'da esir diyorlar diye. Başı neydi?
Onu işte başını.
Başını hatırlayamadım. Kiremitte Mektebi'nin peçesi, içinde yani ya da sobası.
İşte bunu arka.
Yarısını unutuyor. Neyse kusurumuza bakmayın.
He. He.
<laughs> Yaşlarımız artık ilerliyor. Ancak aklımızda kalanlar bizim yöresel müzik türkülerimiz. Düğünlerde bayanlar bunlar söylermiş. Biz de bunlar hafızamızda kaldığı kadar sizlere söylemeye çalıştık.
He.
Beğeni yapmayı unutmayın. Daha sonra görüşürüz.